Arkadaşlar merhabalar. Bugün mal bildirim formunun nasıl doldurulacağından bahsedeceğiz. Başlayalım isterseniz ama başlamadan önce şurayı okuyalım. 36.228 sayılı kanunun ikinci, yani mal bildirimi kanunun ikinci maddesi gereğince mal bildirimde bulunması gereken kişiler kendileri, eşleri, velayet altında çocukların taşını taşınmaz malları, arsa, yapı kooperatifi gibi kooperatifte bulunan hisseleri ne olursa olsun formun ikinci ve üçüncü maddelerine, bölümlerine kaydederek zorundadır. Formun 4 ve 8. bölümlerinde gereken her türlü kara, deniz, hava taşıtı, traktör, biçerdöver, harman makinesi, diğer zirai makineler, inşaat iş makineleri, hayvanlar, koleksiyonlar, antik eşyalar, borçlar, gelirlerden kendilerine ödeme yapılan aylık net ödemelerin 5 katını, ödeme yapılmayanlar ise Genel İdari Hizmetleri 1. Dereceli Şube Müdürü'nün aylık net ödenen maaşın 5 katından fazla borç ve alacağı varsa bildirmek zorundadır. Başlayalım arkadaşlar. Kurumu, herhangi bir kurum, nerede çalışıyorsanız onu yazmak durumundasınız. Ben herhangi bir dolsun diye bir valilikten bahsedeceğim. Göreviniz, oradaki göreviniz veri hazırlama, kontrol işletmenidir. Sicil numaranız neyse onu yazın. Kendi adınızı yazıyorsunuz arkadaşlar en başa. Doğum tarihinizi gün, yıl şeklinde yazacaksınız. Doğum yeriniz neresiyse onu belirtin. Yakınlığınız kendisi deyin arkadaşlar, kendiniz olduğu için. TC kimlik numaranızı da doldurursunuz. İkinci sıraya eşinizi yazın. Onun da doğum tarihini yazın arkadaşlar. Nerede doğduysa onu yazın. Eşiniz olduğunu belirtiniz. TC kimlik numarasını yazın. Ardından velayet altında çocuğunuz varsa onu yazın.
Doğum yerini belirtin tekrar. Çocuğunuz olduğunu belirtin. İlk satır ailenizde ne kadar çocuk varsa ona göre kendinizi ayarlayıp yazabilirsiniz bölüm 1'e. Ardından taşınmaz mallarınız, yani arsanız olur. Zaten bu formu da paylaşacağım. İkinci kısımda neler varmış? İşte taşınmaz mallar, arsa, yapı kooperatifi gibi mallarınızı yazmak durumunda. Eviniz varsa. Sizin aldığınızdaki değerini yazmak durumundasınız arkadaşlar. Mesela 20 bine bir tane ev almış olabilirsiniz zamanında. Daireniz var bir tane 20 bin, onu yazıyorsunuz. Adresini yazıyorsunuz. Hisse miktarı, yani tamamı size aitse, bir hissesi yoksa 1 bölü 1 taksim 1 yazabilirsiniz arkadaşlar. Edinme tarihinizi gün, ay, yıl şeklinde yazarsanız, şuraya tam yazayım da daha anlaşılır olsun. Edinme tarihini gün, ay, yıl şeklinde yazabilirsiniz ama hatırlamıyorsanız sadece yılı yazsanız yeterli olur. Edinen kişinin, yani sizin üzerinizde ise sizin TC'niz, eşinizin üzerinde ise eşinizin TC'sini yazınız. Arsa varsa arsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Fındık bahçesi olur, işte ne bileyim zeytin bahçesi olur, kivilik olur. Değeri burası 200 milyon olsun, yani 2 milyon olsun. Çünkü şu anki aldığınız ücret atıyorum 50 bin liraysa 50 bin liranın 5 katından fazla olanları yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu form eskiden kaldığı için eskiden kooperatifler üzerinde hisseyle ev alınıyordu. Bunu belirtmek için yapmışlar bunu ama şu zaman günümüzde böyle kooperatif şeklinde dolduracak ben çok rastlamadım. Taşınır mal bilgisi, aracınız varsa plakasını yazın arkadaşlar. Şu an sallıyorum bir plaka. Cinsi otomobil. Markası Opel diyelim. Edinme değeri 500 bin olsun.
Model yılı 2012. Edinme tarihi dediğim gibi gün ay yılı tam olarak hatırlıyorsanız yazın ama hatırlamıyorsanız yılı yazsanız da yeterli olur. Diğer taşınır mallar dediğinde aslında sizin işte hayvanınız var mı ya da herhangi bir hemen bakalım iş makineniz var mı, onlardan bahsediyor. Onları da oraya yazabilirsiniz. Ön yüzü bu kadar arkadaşlar. Arka yüzüne gelelim. Para. Yani sizin aylığınızın 5 katından fazla paranız, işte hisse senediniz varsa onları da buraya yazıyorsunuz. Yani mesela dolarınız vardır atıyorum. 20.000 dolarınız vardır. Bunu buraya yazıp belirtmeniz gerekiyor. Hisse senediniz varsa onu belirtmeniz gerekiyor. Atıyorum Fenerbahçe'nin hisse senediniz var. Miktarı ne kadar olsun? Şu an hisse ne kadar bilmiyorum ama 150.000 tane Fenerbahçe hisseniz vardır. Buraya hisse senedi şeklinde yazabilirsiniz. Altınınız ve mücevheratınız varsa 22 ayar bilezik şeklinde belirtebilirsiniz. Değerini şu an ben sallıyorum ama sizin bunu maaşınızın 5 katından fazla yazmanız gerekiyor. 200 gram değerinde. Borcunuz ve alacağınız varsa buraya belirtmeniz gerekiyor arkadaşlar. Borçlunun adı, kendiniz borçluysanız kendi adınızı yazın. Alacak, mesela kredi çekmişsinizdir bankadan. Onu yazabilirsiniz. 1 milyon. 1 milyon krediniz var. Alacağınız varsa kendi adınızı yazın. Atıyorum, bir isim sallayayım. Süleyman Ak'tan 750 bin lirada alacağınız var diyelim. Bunu bu şekilde yanına TL olduğunu belirtin arkadaşlar. Dolar da olabilir mi? Farklı para birimi de olabilir.
Onu belirtin. Diğer servetleriniz varsa işte dediğim gibi atınız, mücevheratınız, antikanız, antika olanı buraya yazabilirsiniz. Ondan sonra yani diğer alanlarda bulunmayan kısımları buralara yazıp doldurabilirsiniz. Sonra adınızı, soyadınızı, tarihinizi ve imzayı attığınızda mal bildiriminiz hazırlanmış oluyor. Bununla alakalı bazı formlarda şu kısımda ek veya genel diye bir seçenek var. Sonu 0 ve 5'te biten yıllarda genel olarak zaten Şubat ayının sonuna kadar vermek zorundasınız. Onu işaretleyebilirsiniz. Şubat ayından sonra verdiklerinizde de 2030 yılına kadar verdiklerinizde de ek beyan olarak belirtirseniz daha yararlı olur. Sonra ardından bunun bir tane zarfı var. Bu zarfa koyup ilgili birime teslimini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.